Ee, gördüğünüz gibi savaş boyalarımızı sürdük. Bizim evde <laughs> eşitlik var. Lifting mezoterapisi yapacağız. Şimdi ilk önce ben eşime yapacağım. Daha sonra da kendime istiyorum. Başlıyoruz. Lifting mezoterapilerinde önemli olan e, gerçekten lifting noktalarını iyi tespit edip oralara uygulamamızı yapmak ki bu sayede o e, lifting etkisini yapan bağları güçlendirelim ve yüzü yaptığımız andan itibaren yukarı kaldırmaya başlasın.
Evet, iğneleme sırası şimdi bende. Yedi K lifting yapıyoruz. Yüzümüzün belirli noktalarında lifting etkisi yaratmak istediğimiz noktalara yedi K medical lifting ilacımızı vereceğiz. Hazır mıyız Ezgi Hanım? Korku var mı? <laughs> İğneler.
İşte iğneleneceğim.
<laughs> Başlıyoruz şimdi. Evet, yedi K lifting mezoterapimizi yaptık. Güzelliğimize güzellik kattık ve gençliğimizi koruyoruz.
Evet. Ee, yaz ön, yani tatil öncesi aslında hem lifting olması açısından hem de cilt nemimizi korumamız açısından gerçekten güzel oldu.
Süper.